Allah Kur'an'da bizden ne istiyor?
Allah Kur'an ne istiyor? Tayyip'e sorsana. Tayyip'in adaleti var mı?
Nedir?
Sorsana bakayım Tayyip'e. He?
Yok mu abi?
He? Tayyip'in adaleti var mı? Bak ekonomi görüyor musun? Emekliyi ne hale soktu? Milleti ne hale soktu? Allah ne istiyor? Bakayım o Kur'an'ı biliyor, okuyor. He? Ona bir sorsana bakayım. Adaleti var mı? on bin liraya adamı mahkum ediyor on bin liraya. Lan on bin liraya geçinebilir misin? Al on bin liraya sen geçin bakayım hadi.
Emekli misin?
Ya emekliyiz tabii kardeşim. Ne olacak? Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Böyle bir zulüm görmedim kardeşim ya. Lan aklın var, vicdanın var, Allah'ın kulun senin şeyin var ya. İmanın yok mu senin? Sen de bizim gibi bir emek şeydin ya. Ee, bizim gibi vatandaştın. Geldin dünyanın parası servetine kondun. Adaletin yok mu lan senin bu milleti niye bu kadar şey yaptın? Ya öyle insanlar var ki kardeşim evine bir şey götüremiyor ya. Ya konuşacak, konuşacak her şey var ama kardeşim ya fazla konuşamıyorsun. Fazla konuş adalet yok. Anlatabiliyor muyum? Hak yok, hukuk yok, kanun yok, nizam yok. Kon
Emekli, emeklilere on bin yetmiyor mu abi?
Oo yeter abi, ayıp ediyorsun. Para bile biriktirir anasını satayım. <laughs> Para bile biriktirir yani. Ayıp ediyorsun. Ya kardeşim yaşantıya baktığın zaman var ya.
Bir tane su aldık on beş lira para verdik otuz lira.
He?
İki kişi su aldık on beş liradan otuz liraya. Bir simit olmuş on beş lira. Bir su olmuş on beş lira.
Ne istiyoruz biliyor musun? Emekli maaşı kaç para?
Ya ne yapsın?
E, milletvekili maaşı kaç para? yüz bin lira. elli bin lira istiyoruz kardeşim. Yarı yarıya. Onlar cennetten gelen insanlar. Bizler de normal şeyden gelen insanlarız. Hadi iki kategori.
Yarısı da olmaz. Dörtte birini ver.
İki kategori ya. İki kategori.
Abi şükür edin.
Ya neye şükredeceğim ya? Tamam. Biz şükrediyoruz tamam mı? Bizim altımızda Audi var mı? He? Audi var mı? Biz şükrediyoruz tamam. Ama dinayet ne yapıyor? Şükür şükür diye altında Audi'yle dolaşıyor. Kaç tane Audi'yle dolaşıyor? Lan ne şükür ya, bırak Allah'a seversen ya. <laughs> Ya bırak Allah.
Kanal yayınlanıyor mu televizyonda?
Manyak mıyız ne? Bizi var iyice şey yerine soktu, aptal yerine soktular biliyor musun? Vallahi diyorum bak ya. Ya bu millet kardeşim ne bileyim.
Ne için? Türkiye ekonomisini mi konuşuyorsunuz?
Tabii ekonomisi için ne biçim? Neyi konuşacağız yani?
Abi emekli diyor yetmiyor on bin lira bana diyor.
Evet yetmiyor.
Neyi konuşacağız? Tabii onu konuşuyoruz yani.
Emekliyiz ama zor geçim yapıyoruz.
Abla şükür edin diyorlar.
Yetmiyor. E yine de şükrediyoruz. Tabii ki her halimize şükrederiz ama yine de geçim zor. Pahalı.
Şükrededi bu hale geldik ya.
Her şey pahalı.
Sen ne istiyorsun buradan? Bir şey de demek istiyor musun Maliye Bakanı'na?
Ne? Maliye Bakanı mı? Ya kardeşim önce devletteki saltanatı bitirsin, saltanatı. Şu geçişler var geçişler. Çeksin kenara, Türk parasını çevirsin. Normal fiyatların endeksini yapsın. Benzine zam koymasın. Zenginlerden vergi alsın. Vergi mi toparlayacak? Zenginlerden vergi toplasın. Adamın şirketini kardeşim kaç milyar dolar siliyor. Babanın hayrına mı siliyorsun? Burada gelip asgari ücretin tepesine biniyorsun. He? Burada adam ekmek alıyor, şunu böyle her şey alıyor, vergi veriyor. Sen niye onlardan almıyorsun kardeşim? Niye almıyorsun? Zenginden niye almıyorsun? Korkuyor musun? Tırsıyor musun? He? Tırsıyor musun? Adaletin var mı senin?
Dün elektriğe yüzde otuz sekiz zam geldi.
İyi oluyor anasını satayım millet. Binsin anasını satayım. Milletin sıkıntısına binsin. Bu millet zaten koyun. Sen bu oyuna indirmezsen bu adam senin tepene biner. Kim olursa olsun kardeşim. Tepene binen adamı atacaksın kardeşim. Bir şeyden atacağım. Parlamentodan atacaksın. Kardeşim tek adam yönetiyorsan orada altı yüz elli tane milletvekili ne anlamı var kardeşim? Ne yapacak? Parmak indir kaldır, indir kaldır. Hürriyetin yok ya. Hürriyetin yok anasını sattım bunu ya. Nedir lan bu ya? Babanın hayrına mı sen orada şey yapıyorsun? Milletin parasıyla şey yapıyorsun ya. Emekli maaşını kardeşim otuz beş kırk bin lira yapacaksın. Bitti. Yapmazsam bu millet bu millet <laughs> bu, Ya Allah'ım Allah yok abi.
Hayatta olmaz.
Allah'a sordu ama bak adaletin varsa bu emekli şeyini düzelt kardeşim diyorum ya. Düzelt diyorum ya. on bin lira olur. on bin lira olur mu anasını satayım ya? Sen de on bin lira al anasını satayım ben. Al lan on bin lira. Vermiyoruz anasını satayım para.
Arkadaşlar kusura bakmayın, yine siyasete girdi.